Yeni evlilerin birbirlerine nasıl davranmaları gerekir, nelere dikkat etmeli? Evlilerin eskisi yenisi olmaz. Herkes birbirine saygılı olacak, herkes birbirine sevgili olacak, herkes birbirine anlayışlı olacak, herkes birbirinin elinden tutacak, birbirine destek olacak. Kavga etmeyecekler, bıdı bıdı etmeyecekler, tantana çıkarmayacaklar. Senin anan şunu dedi, benim anam bunu dedi demeyecekler. Senin anan şunu aldı, benim anam bunu aldı demeyecekler. Evlerini gül bahçesi haline getirecekler. Evlerini cennet bahçesi yapacaklar. Birbirlerine hakaret etmeyecekler. Güzel ahlak sahibi olacaklar. Karşıdaki kimseyi dinleyecek, ona anlayış gösterecek, ona hürmet, hizmet, saygı duyacak. Evliler birbirlerine saygılı olmaları gerekir. Birbirlerine sevgili olmaları gerekir. Hani o halk arasında cicim ayları dedikleri var ya, ölünceye kadar devam etmesi gerekir. Bizde öyle değil. Biz insanlarımıza, çocuklarımıza alıştırmışız. Cicim ayları biter. Ya bitmesin, neden öyle söylüyorsun? Onların devam etsin cicim ayları. Ebediyen ömür boyu cicim ayı olsun onların. Erkekler, hanımlarınıza zulmetmeyiniz. Dövmeyin, sövmeyin, hakaret etmeyin. Dayakla, kötü lafla bir yola varamazsınız. Anlatın, tekrar anlatın, tekrar anlatın, tekrar anlatın, tekrar anlatın. İğneyle kuyu kazmak gibidir. Bir daha anlatın. Dövmeyin. Kötü söz söylemeyin. Bazı şeyler vardır, dövülmesi gerekir. Eyvallah. Nedir? Kadına dersin ki çıkmayacaksın benden izinsiz dışarı. Çıkar. Bir daha yaptığında kır kemiğini. Bak açık bir şey söylüyorum. Filanca eve gitmeyeceksin. O evde ahlaki bir problem var. O evin kadını kadın pazarlıyor. O evin erkeği kadın pazarlıyor. Böyle bir ahlaki bir problem var. Kadın oraya gidince dedikodu, gıybet, iftira bir sürü problem yaşanıyor. Kadına diyorsun ki gitme. Evi korumak, evi muhafaza etmek adına kadına diyorsun ki onlarla konuşma, onlarla konuşma. E kadın gene gidiyor. E o zaman bunda evi, evliliği korumak var bunda. Bunda normalde o darbı böyle, o dövmeyi biz musibet gibi görmeyelim. Burada rahmet var. Niçin? Evliliğini koruyacak adam. Evliliğinin devamını isteyecek. Öbür türlü yok yemek tuzlu çarp, yok yemek salçası fazla pat. Böyle bir şey yok. İslam'da yok böyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri hiç elini dahi vurmamış. Dövmemiş. Dövmemiş hiç.
İslam erkeği hanımını dövmez. Hanımını korur, kollar, muhafaza eder. Muhafazakardır, örter. Evet. Fazla kollamacıdır, fazla korumacıdır. Evet doğru. Ama dövmez. Ama hakaret etmez. Ona hayvandır, çok affedersiniz. Sözüm meclisten dışarı. Eşekti, bilmem neydi, böyle hayvan isimleri de takmaz. İnsan hayvan isim takılır mı ya? İnsan. Bir de senin eşin. Adam hanım, hanımına çok affedersin. Eşek. E sen nesin? Eşekle kim evlenir ya? Farkında değil, kendini de hayvan statüsüne koyuyor. Hanımının için bana hem şikayet ediyor. Aa hocam bir bilsen, e domuz gibidir benim hanım dedi bana. Aa, baktım böyle ben, böyle bakıyorum şimdi. Hocam ne bakıyorsun dedi. Erkek domuzların kafalarında böyle boynuz olur da ona bakıyorum dedim. Sende yok dedim ben. Ya neden dedi. Ya domuzla evlenen domuz olur dedi. Durdu. Adam şikayeti vardı, unuttu şikayetini. Dedim farkında değilsin. Sen ona hakaret ederken kendine hakaret ediyorsun. Kime hakaret ettin? O zannediyor ki hanıma hakaret ettin. Hayır kardeşim, kendine hakaret ettin sen. Bizim hanım keçi gibi inatçıdır. Aa, gerçekten mi dedim ya? Aa hocam bir bilsen. Sen nesin dedim, sen koyun musun? Nasıl ya dedi. E dedim keçinin yanında ne olacak? Ya koyun olacak ya da keçi olacak gene. Ya inek olacak ya manda olacak. Hanımlarınıza hakaret etmeyin. Erkeklerinize hakaret etmeyin kadınlar. Erkeklerinizi erkek gibi görün. Adamı adam eden arkasındaki kadındır. Eğer adam adamım diye dolaşıyorsa arkasındaki hanım adam gibi dolaştırır. Arkasındaki kadın, çok affedersiniz, sakatsa, yanlışsa, oynaksa, dağınıksa hadi sen adamlık yap göreyim. Hiçbir şey yapamazsın. Kadın gerçekten kadınsa adam da dosdoğru adam olur ortaya da. Çünkü etinden ki et kessen yapmayacaksa kadın kadınlık ne yapacak ki ona? Et kes istersen. Otur filotosunu çıkar. Yapacak yapacağını. O zaman kadındır adamı adam eder. Adamdır kadını kadın eder. Sen de karına sahip çık. Herkese laf söyletme. Kadına senin anan gelir laf söylerse, baban gelir laf söylerse, teyzen gelir laf söylerse, halan gelir laf söylerse, ablan gelir laf söyler, kız kardeşin gelir laf söyler, bilmem kim gelir laf söyler. Bu karı kimin karısı?
Önüne gelen bir tokat vuruyor buna. Önüne gelen bir tekme vuruyor. Önüne gelen bir laf söylüyor buna. Sen nesin başında? Soğan cücüğü başındaki. Soğan cücüğüsün. Sen erkeksen diyeceksin ki benim hanımdan şikayet olan gelsin bana söylesin. Bu karı bana ait. Ben onu hallederim, ben onu söylerim. Gelin bana söyleyin. Hanımlarınızı orta yerde el ulağı gibi yapmayın. Önüne gelen laf söyleyecek. Böyle bir evlilik olmaz. Allah bizi muhafaza eylesin. Evliliğiniz İslam'a uysun. Evliliğiniz güzel olsun inşallah. Cenab-ı Hak bizleri muhafaza eylesin. Yoksa önüne geldi bir laf söyledim. Görüyorum ben öyle. Allah muhafaza eylesin. E hocam bizim geleneğimiz böyle. İslam'ın geleneği olmayan şey bizim geleneğimizde olmaz. İslam'ın örfünde, adetinde varsa bizim için örfte, adette var. Aman kardeşler, evliliklerinizi bozmayın. Evliliklerinizi yürütün. Yürütün. Ve eğer ki bir evde problem yoksa çocuklar da problemsiz büyür. Evde problem var, habire kavga var. Vallahi o çocuklar kavgacı olur. Evlenecek olanlar, hem erkekler hem bayanlar, ailelerde bir tek şeye çok önemli dikkat edin. Çok önemli bakın. Erkeğin ailesi veya kızın ailesi, evde kavga gürültü var mı yok mu? Hangi ortamda yetişmiş? Kavga gürültü ortamında mı? Yoksa böyle daha böyle birbirine anlayışlı ortamda mı? Kavga gürültülü bir ortamda. Eğer o kendisini yetiştirmediyse, kendini terbiye etmediyse, kadın da erkek de hep kavgaya yatkındır. Daha bir laf söylerken sana on tane laf söyler o. Neden? Annesinden babasından antrenmanlı geliyor eve. Erkek de kadın da antrenmanlı. Eğer evde kim baskınsa, erkek baskınsa oradaki erkek de baskın olur. Gelir habire kavgacı o da. Eğer orada kadın baskınsa oradaki kadınlar baskın olur. Kadın ikide bir de hep kocasını eleştirir, laf söyler. İkisi de yanlış. Evlilikleri bitiren meseleler. O yüzden Allah muhafaza eylesin. Yaklaşık yirmi yıllık dervişlik hayatım var. Ondan öncesi de beş altı yıllık da dervişlik olmadan akıl bali hayatım var. Yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz seneden beri, otuz seneden beri evliliklerle, ikili ilişkilerle alakalı problem dinlerim. Ben ilk kız istemeye gittiğimde on altı yaşındaydım.
Size tuhaf gelebilir. on altı, on altı, on yedi yaşındaydım, ilk kız istemeye gittiğimde. Gürcan Kandemir. Bayındır'dan eski dostlarım var burada, eski arkadaşlarım var da. Onlar bilirler şimdi kimi söylediğimi. Gürcan Kandemir vardı, bizim uzaktan akraba o. Onu istemeye gitmiştik biz. Annesi babası istemiyordu gelini. Ben istemeye gittim. Ee, şeyle beraber, bankada çalışan şimdi e, Celal'le beraber. Neydi? Celal Büyükşafak mıydı onun soy ismi? Evet, Celal Büyükşafak'la beraber. Biz kız istemeye gittik. on altı on yedi yaşındaydım. O günden beri hep ikili ilişkileri dinlerim ben. Evliliklerdeki problem kendi ailelerden taşan problemdir. Bir annede, bir babada, bir ailede problem var. O çocuk evleniyor, o çocuk da orada ailede problemi devam ediyor. D N A'larına işlemiş sanki. Hücrelerine işlemiş. O yüzden evlerinizdeki problemleri halledin. Kavgalarınızı halledin. Ufak tefek meseleleri çocuklarınıza, çocuklarınız kendi çocuklarına, onlar kendi çocuklarına aktararaktan devam ediyor. Evde kavga, gürültü, dövüş olmasın. Muhakkak ki ufak tefek tartışmalar çıkacak. O tartışmaları da güzellikle, tatlılıkla, İslam'la halledin. İslam'la. Açın evde hadis kitabınız olsun, fıkıh kitabınız olsun. Bir meselede kim haklı, kim haksız kitaba götürün. Ve kitabın dediğine bakın. Bakmıyorlar ki insanlar kendi heva ve heveslerine devam ediyorlar. Evde çıt oluyor, kadın gidiyor anasının evine. Anne sorma, ne oldu? Bugün bana ters baktı adam. Kaynanası kızım olur adam kısmı ters de bakar, düz de bakar. Canı sıkılmıştır, işte morali bozulmuştur. Sen onu düzeltseydin bakışını. Sen ona tatlı davransaydın, iyi davransaydın, güzel davransaydın. Öyle akıl vermiyor ki. Kör olasınca adam boynu yıkılsın, gözü çıksın sana ters baktığı için. Dön gel evine. Haydi. Aynı şekilde adamlar da şimdi ha. Adamlar önceden evdeki problemi annesine babasına götürmezdi. Şimdi gençler, yeni adamlar aynı kadınlar gibi koşturuyorlar annelerinin yanına. Anne sorma, ne oldu? Gelin var ya, e bugün bana ters baktı. Bunların ikisi de birbirlerine ters bakmışlar. İkisi de anne babalarına söylemişler. İkisi de anne babaları o akşam bunlara ayırmış. Aradan iki gün geçti. Hem kız telefon açıyor hem oğlan telefon açıyor bana. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Efendim biz bir hata ettik. Ne oldu? Bizi ayırdılar. Ne? Daha yeni evlendiniz siz. Bir an böyle böyle oldu. Anneme söyle dedim. O da annesine söylemiş. E, her ikisi de geldi bizi evden aldı gitti. E şimdi ev boş. E şimdi bizi boşaltacaklar.
Dedim, her hepiniz de safsınız ve salaksınız. Bir insan ters baktı diye kocasından şikayetçi olur mu ya? Neden oluyor bu? Derinliği yok. Neden oluyor? Sevgi yok, muhabbet yok, İslam yok. Allah bizi affetsin. Cenab-ı Hak bizleri korusun. O yüzden evliliklerinizde tekrar tekrar dönüp söylüyorum. Dikkat edin. Birbirlerinizi kırmayın, üzmeyin. Geri yutulmayacak laflar söylemeyin. O lafları yutmak zorunda kalırsınız, yalamak zorunda kalırsınız, sindirmek zorunda kalırsınız. Söylediğinize, yaptığınıza pişman olursunuz. Evliliğinizi evin içinde problemlerinizi çözerekten halledin. Allah bizi affetsin.